Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Porland'dan aldığım Flowers Garden kahvaltı takımını ve ikram takımı olarak da geçen 6 kişilik setini inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere Trendyol'da bir sürü yorum var ve ben de bir sürü yorumun üstüne aldım. Bakalım gerçekten güzel mi? Sizin de bunları görmenizi istedim. Sizin de alırken size de fikir oluşturmasını istedim. Haydi bakalım açalım kutumuzu o zaman.
Öncelikle şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Gerçekten alırken çok korktum. Herhangi bir parçasının kırık gelmesinden, işte tekrar değiştirememekten ya da en ufak bir şey olmasından gerçekten çok korkuyordum. Oradaki satıcıya sor kısmından da satıcıyla da görüştüm. Gerçekten o kadar kaliteli paketlemişler ki tek bir parçasına bile hiçbir şekilde bir zarar gelmemiş. Bu yüzden yani gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Benimkinde hiçbir şekilde bir şey olmadı. İnşallah sizinkinde de olmaz. Şimdi yavaş yavaş açalım.
İlk açtığımız arkadaşlar içinden bu şekilde küçük bir kutusu çıkıyor. İçinde 6 kişilik pasta takımının olduğunu düşünüyorum. Bakın gördüğünüz gibi gerçekten çok kaliteli sarmışlar. İlk desenimiz, ilk modelimiz bu şekilde. Bence gayet güzel. Renklerine baktığımda bazı yorumlarda çok soluk olduğunu söylemişlerdi. Ama bence bu modelde bir ürüne göre gayet güzel renkleri. Böyle parlak. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Zaten Porland'ın kalitesi altında. Gayet güzel. Bu kenarları da ben lacivert gibi görmüştüm ama koyu yeşil olduğunu okumuştum yorumlarda. Bence gayet hoş ve gayet güzel. İlk tabağımız bu şekilde. Diğer modellere bakalım. Diğer tabağımız. Bunlardan bu set dediğim gibi 6 kişilik bir set. Yani alırken ona dikkat edin. Şu şekilde. Bir de bunun üstüne yazı yazmışlar ama çıktığını düşünüyorum ve çıkıyor da gayet güzel. Tabaklarda hiç herhangi bir yerinde hiçbir sorun yok. Siz de görürseniz yorumlarda bana yazın. Ben şu anda göremiyorum. Bir yandan size gösteriyorum. Bu 6 kişilik tabakları ben hem sunum tabağı hem de pasta tabağı hem de kahvaltı tabağı, yani birçok yerde kullanabileceğimi düşündüğüm için aldım. Piyasada daha düşük miktarlara kahvaltı takımları var. Ama bence bu takım hani evinizde birçok ihtiyacınızı görebilecek bir takım. Hem dediğim gibi bunu pasta tabağı yerine kullanabilirsiniz. Hem kahvaltı tabağı olarak olabilir. Hem sunum tabağı olarak olabilir.
Son ürünümüz de bu. En son size hepsinin bir bütün halde nasıl durduğunu çekip göstereceğim. Şimdi diğer kutumuzu alalım. Bunu aşağı indiriyorum. Bu tabaklarımızı şu köşeye alalım. İçinden şu şekilde bir kutu daha alıyorum. Kutumuzu açalım. Bu da sanıyorum ki kahvaltı takımının sunumlukları. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Bunun kenarında yeşil koymamışlar. Bunu da şu şekilde düşündüm. Hem kahvaltı takımının sunum tabağı hem de fincanlara ikramlık olarak da düşündüm. Böyle kahve sunumlarında her desenin farklı olması benim açımdan daha çok sunum anlamına geliyordu. O yüzden daha güzel olduğunu düşündüğüm için aldım. Biraz masayı oynatıyorum. Tripodumu kusura bakmayın. Bu şekilde ikinci modeli. Üçüncü modeli bu şekilde. Evet. Hepsini teker teker görmenizi istiyorum. Bu şekilde. Buraları da bayağı dağıttık. Keşke toplarken de biriniz bana yardımcı olsanız. <laughs> Bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu 6 kişilik. Bunlar da sunum kasesi olarak geçiyor. Bunu da şöyle köşeye alalım. İçinden başka ne çıkıyor? Son olarak da en büyük kutu. Evet, biraz zor çıkıyor. Son olarak da arkadaşlar içinde son 6 kişilik büyük servis tabakları çıkıyor. Şu şekilde şu kutumu da kenara alayım. Yavaş bir şekilde. Bakın. Çok güzel, çok şık. İkincisini çıkartalım. 6 tane çiçek motifinin hepsine uyarlanmış şeklinde geldi. Zaten Trendyol'da da alırken resmi o şekildeydi. Ben bunları Trendyol'dan aldım arkadaşlar. İlk bakmaya başladığımda 350 gibi bir fiyatı vardı. Ben tabii bunu birkaç ay erteledim. Son zamanlara doğru alırız dedikçe bu 400'e çıktı, 450'ye çıktı. Sonra bir Trendyol indiriminde Gene 409 liraydı. Sepetime ekledim. Bir de bir indirim kodu geldi. İndirim koduyla beraber ben bunları 400 TL'ye almış oldum. Kargosu her şey dahil içinde. Dediğim gibi çok korkmuştum herhangi bir kırık, bir şey gelmesinden. Çünkü bu işlerle uğraşmayı sevmiyorum tekrar göndergel. Ama kırık falan olsaydı mecburen göndermek zorunda kalacaktım. Ama çok güzel paketledikleri için böyle bir sorunla karşılaşmadım. 6 tane servis tabağı da bu şekilde. Şimdi sizlere masanın etrafında güzelce düzenleyip bir göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sadece şey koydum şu anda servis tabaklarıyla sunumluk kaselerini koydum. Bence gerçekten çok şık bir takım. Çok güzel. Tamam, diğer kahvaltılık takımlarına göre biraz maliyeti yüksek olabilir ama bence dediğim gibi birçok şeyde, pasta servislerinde, sunumluklarda da kullanabileceğiniz bir takım. Ya da dediğim gibi ben çok beğendiğim için aldım. Bunu nasıl kombinleriz derseniz de ben bunların altına hasır suplalar düşünüyorum.
Hasır suplalardan gene 6 tane alıp hepsinin altına koymayı düşünüyorum. Dediğim gibi bu takıma uygun gidebilecek en güzel şey bambu. İşte bambudan servis sunumluklarından alırsam gene onları da bambudan alırım. Son olarak da hepsinin üstüne küçük kaselerini de koydum arkadaşlar. Böyle teker teker size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde. Böyle. Genelini de şöyle bir göstereyim. Çünkü Trendyol'dan siz de Trendyol'dan veya başka bir siteden alırsanız hepinize fikir oluşturmasını istediğim için böyle bir video çektim. Ben dediğim gibi bunları çeyizime aldım. Hem kahvaltılık tabakları, yani kahvaltı takımı, hem de pasta tabaklarını kullanmak amacıyla, hem de bunları sunumluk olarak da kullanabileceğimi düşündüğüm için aldım. Size de fikir oluşturması için bu videoyu çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.